Test üçün birinci sorusuna bakalım. X sıfır on üç devrediyor. Bu da on üç bölü doksan dokuz olur. Y de bir bölü iki artı X. X neydi? on üç bölü doksan dokuz bulduk. Bölü beş bölü on bir çarpı on bir bölü beş diye yazabiliriz. Ters çevirip çarptık. Bu on bir bölü beşi bence dağıtalım. Y eşittir on bir bölü on artı şu on bir ile doksan dokuz sadeleşir dokuz. on üç bölü kırk beş olur. Şimdi doksanda eşitleniyor. dokuz, iki, doksan dokuz artı yirmi altı bölü doksan. Burası da yüz yirmi beş bölü doksan olur. beş ile sadeleştirsem yirmi beş bölü on sekiz daha da sadeleşmez. Y yirmi beş bölü on sekiz C şıkkı olarak bulunur.